Hocam şimdi bazı soruları ben telaffuz ettim. Evet. Fakat haberler var hocam, öyle enteresan haberler var ki bu hafta ya da bu haftalarda bizim derlediğimiz müsaadeniz olursa bunları paylaşmak istiyorum evet. sizinle. Çünkü ben yani benim gibi pek çok kişi öyle ağza açık dinledik. Şimdi 20 yaşında bir evladınız var Allah bağışlasın. Evladınız kız. Denize gidiyorsunuz. Kızınız denizde karşıda yüzüyor. Fakat yüzerken çırpınmaya başlıyor. Belli ki sıkıntılı bir durum var. Boğuluyor yani kız. Siz babasınız, can kurtaranlar koşmak için hamle yaptıklarında onları durduruyorsunuz diyorsunuz ki kızıma dokunmayın. Ölecek kızınız diyorlar. Dokunmayın, siz dokunacağına ölsün daha iyi diyor ve o kız gerçekten ölüyor. Nerede oluyor bu? Dubai'de. Ee, erkek can kurtaran kızımı kurtarmasın. Dubai'de Asyalı bir adam boğulmakta olan kızına yardım giden can kurtaranları erkek dokunmasın diyerek engelledi. 20 yaşındaki kız hayatını kaybetti. Ee, Zor bir durum. Allah Şimdi bu, rahmet eylesin bu tür, her şeyden önce. Bu tür önce. haberlerin kaynağını iyi bilmek lazım. Asparagas haberlere benziyor. Maalesef bizde sık sık yapılır. Ee, var mıdır böyle? Ha, Çıkabilir belki milyonla bir çıkar ama ben ona ihtimal vermiyorum. Ee, o anda hiçbir babanın, bırakın babanın hiçbir insanın aklına öyle bir şey gelmez. Normal yani. olarak gelmez. Bu anormal bir durum. Bu biraz daha çok oradaki Arapları kötülemek yani bunlar işte erkek eli değmemiş değmesin falan gibi bir hı hı. E, niyetle yapılmış bir haber. Kaynağı olmadan bir şey demek yorum yapmak bile doğru değil. Bir. İkincisi e, insan zor zamanda ya da hastalık halinde e, mecbur kaldığı halde orada artık mahremiyet falan kalkar. Hiçbir şey kalmaz. Namahremlik olmaz. Yani candır ister hayvan olsun ister insan olsun ister canavar bile olsa karşındaki ölen boğulan onu kurtarmak için erkek mi kadın mı dişi mi efendim buna bakılmaz genç bir ihtiyar buna bakılmaz yani ama şu hastalık da var maalesef bunu e, geçenlerde Diyanet İşleri Başkanımız da açıkladı mesela e, hani vinç kazası oluyor Kabe'de hı hı. Kabe'de vinç kazası oldu Orada canhıraş insanlar imdat diyorlar, canlı kurtarmak için yaralılar var. Tavaf devam ediyor diyor. Hmm. Yani oradaki insanlar tavafa devam ediyor. Lebbeyk, Allahümme lebbeyk. Allah da diyor ki orada yardım istiyor ey kul. Bırak tavafı koş, yardıma koş. Orada tavaf etmek mi sevap, ölen birini kurtarmak mı sevap? Şimdi bu hastalık bizde de var bazen. Ben de gözümde gördüm cuma namazında. Ben orada e, yıllar önce bir yerde camide vaaz ettim. Sonra geçtim. Namaz kılıyoruz. Bir gürültü patırtı duyduk. Tam cuma namazı kılarken adam cuma namazı esnasında bayılmış, düşmüş. Yanındakiler namazı bozup yardım etmiyor. Aa, belki kalp krizi geçiriyor adamcağız. Kalp krizi geçirdi ve öldü. Aa, rahmet, rahmetli Vallahi oldu orada. Rahmet Şimdi hepsine kızdım orada. Yani siz bunu görüyorsunuz da öyle namaz bozulur mu? Ya namaz zararlı bir hayvan gelse namaz yine bozulur. Yani can tehlikesi varsa efendim bir yılan, çıyan gelse namazını onu bozmadan öldürebiliyorsan seni sokacaksa, zehirleyecekse namazı bozmadan öldürürsün. Namazı da bozmaz hatta ayağınla falan ezmeye çalışsa, kaçırmaya çalışsın. Ama yapamadın, namazını bozdun. Can var tabii. Namaz orada bozulur. Sen telefonla konuşuyorsun şimdi cuma namazında neredeyse o hale getirdin namazı ya. ama bozulmaz diye yanındaki adam ölüyor namazı bozmuyorsun. Böyle bir hastalığımız da var. Fakat o haberler bana çok inandırıcı gelmiyor. Yani diliyoruz e, asparagastır da kız bu yüzden ölmemişti. Yani. yani asparagastır ama e, nasıl olur? Bir insan orada boğuluyorsa artık yaşına, efendim elbisesine, çıplaklığına falan bakılmaz. Can var orada. Tabii. Orada can var. Doktora da hastası Tedavi edecek şekilde cinsiyeti ne olursa olsun. Hocam burada bir virgül koyabilir miyim? Koyalım. Söyleyeceğiniz şeyi tahmin ediyorum. Evet. Madem bu konuya girdiniz biz izleyicilerimize sorduk. Dışarıya çıktık o görüntülerimiz hazır mı arkadaşlar? Dedik ki değil mi? Peki biraz sonra sorduk dedik ki e, erkeklere eşinizi e, ameliyat olacak ya da ciddi bir rahatsızlığı var. Doktorun kadın ya da erkek olması... Olayı değiştirir mi ya da tercihiniz bu yönde olur mu? Kadın doğumcular da var bir sürü erkek ve çok başarılı. Ee, benim de kadın doğumcum erkek mesela. Şimdi bir gidelim bir soralım izleyicilerimize bakalım onlar ne cevap vermişler. Sonra da aynı suali size sormak istiyorum. Bir Müsadeniz başka problem olursa. de var onu da değineceğim. Peki. Ölen bir hanım mezara kocası koyar mı? İşte. Aa, efendim. Doğru bu da soru. Bu da çok güzel mı? sorulardan biri. Var, evet. Peki hocam o zaman önce bir izleyelim bakalım izleyicilerimiz ne demiş. Yani doktor erkek mi olsun kadın mı olsun? Böyle bir tercihiniz var mı? Buyurun ne dediniz bakalım. Eşinizin gittiği kadın doğum doktorunun erkek ya da kadın olması sizin için önemli mi? Vay. Önemli değil. mi? Değil. Yani erkek de olsa kadın doğum doktoru müsaade eder misiniz? Tabii ki doktor yani. Önemli. Yani erkek kadın doğum doktoruna gitmesini istemez misiniz? zoraki durum olursa gidilir tabi de ama genelde kadın doğum seçiliyor yani. Siz peki kendi eşinizle kadın doğumcu mu seçtiniz? Aynen. Bayan erkeği yok mu? Sonuçta iş sağlık olduğu zaman bayan erkeği problem değil. Ha bazıları farklı düşünüyor ayrı konu. Kadın varsa kadın, kadına yönlendiririm. Kadın yoksa erkeğe yönlendiririm. Peki erkek kadın doğum doktorunun doğum yaptırmasına müsaade eder misiniz eşiniz? E, yoksa mecbur edeceğiz tabii. Kadın olmalı. Peki erkek olursa müsaade eder misiniz? müsaade etmem ama mecburiyet dahilindeyse olabilir. Yani bayan olması daha iyidir yani. Erkek olursa müsaade etmez misiniz? Ya ona tipin yani verdik işe biz karşı değiliz fakat bayan olması daha iyidir yani. Hiç fark etmez. Benim elinizden öper üç tane çocuğum var. Son ikisi kız. Kız olanların ikisini de erkek doktor doğum yaptırdı. Bu soruyu siz çocuğunu okutmayanlara sorun ki akıllansınlar. Şimdi çocuklar okumazsa, bütün veya bütün okuyanlar erkek olursa, kız doktor yetişmezse kime doğurtturacaklarmış? Önemli tabii kadın, kadın bizim için kadın olması lazım. Peki erkek olursa yaptırmaz mısınız? Da? Ya mecbur kaldığı şey yaptıracaksa mecbur kalacağım. Mecbur olmadıkça kadınları şey yapacaksın tabii. Müslüman bir insansa onun onu düşünmesi lazım. Beyefendi yürekten tebrik ediyorum. Bir önce konuşanı. Ben hepsini tebrik ediyorum. Tabii halkın, hepsini tebrik ediyoruz. Halkın ölçüsü güzel. Hiçbir yanlış cevap orada kolay kolay görmedim. Gayet yerinde cevaplar verdi. Şöyle de düşünebiliriz, düşünebiliriz. Mesela Allah uzun ömürler versin hepsini ama diyelim ki Allah bir hanımefendi versin. öldü. E, cenazesini canım erkek mi yıkasın, kadın mı yıkasın fark etmez. Yerine e, kadın varsa kadın yıkar. Öncelik onundur çünkü kadın. Ama kadın yoksa yakınlarından bir erkek yıkar. Efendim veya hiç kimse yoksa gassal yıkar. Yani bu zaten gassal toplumumuzda. Kimdir? Gassal ölüyü yıkayan demek. Ha. Gassal ve gasilhane oradan gelir. Ha gasilhane. Ee, şimdi enteresandır. Arapçada kelimeler çok e, güzel seçilmiştir. Mesela canlı yıkamaya gusül denir. Hmm. Gusül, gusül abdesti. abdesti oradan geliyor. Ama Ölü yıkamaya gasil denir. Ha, gasil usul. Kusul, Gasil hmm. fark var. Ee, ölü yıkayana da gassal denir. Yani o yıkama işini çok çok yapan insan demektir. O yıkanan yere de gasilhane denir. Hmm. Yani yıkama yerini yapılır. Şimdi hanım varsa hanım yıkayacak. Değil mi bir hanımın cenazesini? Bunun gibi hastada da öyle. Özellikle doğum gibi bir konuda. Tamamen efendim mahremiyetle ilgili bir konuda varsa hanım doktor e, efendim orada fark etmez demek yerine hanım doktoru tercih ederiz. E, mahremiyetle ilgili, avret yerleriyle ilgili bir konuda ikisi de ehil, ikisi de müsaitse tercihin hanımla yana olması lazım hanım doktorun. Ama hanım doktor ehil değil, erkek doktor ehil. Hanım da asistan diyelim, daha doktor Hı. olmamış. Erkek uzman işe ehline verin diyor Allah Teala. O iş onun. E, tercih etme hakkınız varsa elbette hanımlar hanımı tercih etmeli.